E, bu Fatih Sultan Mehmet'e benze, benzetmesi olayına girdiniz. E, Ali Haydar Bey çok daha iyi takip etmiştir ama o olayın e, sebebi bir gün önce e, Mamak Kentsel Dönüşüm Projesi'nde zaten uzun zamandır e, aralarında problem olan Meral Akşener ve e, Mansur Yavaş'la orada Kemal Bey'in de dahil olduğu bir problemin ertesi günü yaşanmış bir tepkidir. Meral Hanım'ın Mansur Yavaş'a e, Sayın İmamoğlu üzerinden bir tepkisidir. Birazcık dozu kaçmıştır. Birazcık haddini de aşmıştır. Tabii ki böyle benzetmeyi kimse kabul edemez. Ama o bir gün evvelki bir hikayenin devamıdır. Ali Haydar Bey de tahmin ediyorum çok daha iyi biliyordur konuyu. Ee,
Ya programın sonunda olmasak e, konukları, yani izleyicilerimize de anlatın diyeceğim. Çünkü çok üstü kapalı oldu.
yani Mansur Bey'le Mansur şöyle Mansur Bey'le e, e, Sayın Akşener arasında ciddi, yani özür dilerim, uzun zamandır problemler var.
Yani mesaj Kemal Kılıçdaroğlu'na değil de Mansur Yavaş'a diyorsun.
Sıkıntılı bir takım görüş ayrılıkları var. E, o günde bir gün evvel de Mamak'ta bir kentsel dönüşüm projesinin açılışı var. E, konu şeye dayanıyor. Ümit Özdağ'a bir salon verilmesine dayanıyor Ankara Büyükşehir Belediyesi tarafından verilmeme denmesine rağmen. Hmm. Orada olay patlıyor. Meral Hanım e, kürsüye çıkması gerektiği halde bile kürsüye çıkıp konuşma yapmıyor. Kemal Bey de tepki vermek zorunda kalıyor. kırk saniye falan kalıyor kürsüde, törende. Ertesi günü de Sayın Meral Hanım'ın e, İmamoğlu üzerinden böyle Mansur Yavaş'a, ki aralarında ikisi de potansiyel aday olarak gösteriliyor, bir tepkisi.
Bu önemli bir kulis bilgisiydi. Son evet. dakikada en azından dinlemiş olduk.
E,